Soruda. YEVMİYE defterinden büyük deftere yapılan aktarmaların, biz ne yapıyoruz? YEVMİYE defterinde işte 100 kasadan para çıktı. Ondan sonra 100 kasadaki o para çıkışını bir de büyük deftere aktarıyoruz. Sonra diyor ki bu aktarmaların doğruluğunu kontrol etmek için düzenlenen çizelgelere, defteri kebire yapmış olduğumuz bu aktarmaları biz hepsini bir tabloda topluyorduk. Bununla ilgili 3-4 tane örnek çözmüştük. Şimdi bak biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir T'lerimizi çiziyorduk değil mi? Bu T'lerde diyelim burası 100 kasa.
Evet.
Şu 100 olsun.
Hocam gelir tablosu.
Gelir tablosu değil, mizan, mizan. Biz mizanda alt alta yaptık bütün hesapları arkadaşlar.
Hocam onun ikisinde kalmıştım.
Evet.
Mizan deseydim doğru olacakmış.
Cevabımız mizan olacak. Evet, sorumuz şöyle. Kasadan para çıkışını kaydetmek için kullanılan ve buna karşılık hangi hesabın veya hesapların borçlandıracağını gösteren belgeye ne denir? Biz burada 3 tane belge görmüştük. <clears throat> Demiştik ki
Mahsup, tediye,
Havale olmuyor zaten.
mahsup değil, tahsil.
tahsil.
Aynen 3 tane. Eğer kasaya para giriyor,
Hocam Nida'yı da ekleyeceğimizsiniz. Hı, tamam.
kasaya para giriyorsa değil.
Para giriyorsa tahsil, para çıkıyorsa tediye, düzeltme yapılıyorsa kasayı ilgilendirmeyen durumlarda mahsup.
Çok güzel, aferin. Eğer düzeltme yapılıyorsa da mahsup demiştik. Burada diyor ki kasadan para çıkıyorsa o zaman ne diyeceğiz?
Tediye.
Para çıkışı için tediye.
Aynen. Burada T diye diyeceğiz arkadaşlar. Kasadan para çıkıyorsa T diye.
E şıkkı.
Oku Ayşe.
Muhasebe.
Muhasebede bilgi akışında belgeler ilk olarak hangi deftere aktarılır? Siz bunu söylemiştiniz. Biz de yazmıştık.
Hı hı.
Söylüyorum. İlk olarak YEVMİYE defterine.
Aynen. İlk olarak YEVMİYE defterine kaydedilir. YEVMİYE defterine kaydettikten sonra defteri kebire kaydedilir arkadaşlar. Defteri kebirin adı neydi? Büyük defter.
Büyük
Büyük defter, ondan sonra mizana kaydedilir.
Büyük defter.
Aynen. 3 mizandı.
Sonra bilanço.
Evet. Bilanço ve gelir
Daha sonra da yardımcı defter.
bunlardan sonra geliyordu. Güzel. Bu sorumuzun cevabı ilk olarak YEVMİYE defteri, yani diğer adıyla günlük deftere işlemler
Defter gitti.
kaydedilir diyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru.
Aşağıdaki hesaplarda.
Aşağıdaki hesaplardan hangisi aktifi düzenleyici pasif nitelikli bir hesaptır? Ticari mallar, satılan malın maliyeti, verilen çekler ve ödeme emirleri, hisse senetleri, alınan çekler. Hisse senetleriydi galiba hocam. Yani önünde eksi olanı mı soruyor bize?
Aynen. Bak düzenleyici diyor ya, aktifi düzenleyici diyor. O zaman bu aktifi düzenleyici bir hesapsa ya 1'de ya da 2'de.
Verilen çekler ve ödeme.
Hangisi?
Ceyhan hocam.
Aynen cevap C olacak.
Verilen çekler bir de
Cevabımız C olacak arkadaşlar. Biz bu önünde eksi olan hesaplara 3-4 tane isim takmıştık. Neydi bu isimler? Birincisi
Ters karakterli.
düzenleyici hesap.
Diğeri ters karakterli.
Evet, 2 ters karakterli. 3 joker hesap gibi.
Joker.
Joker hesap gibi isimler takmıştık arkadaşlar. Burada düzenleyici kısmını sormuş. Mesela ters karakterli de diyebilirdi. Joker de diyebilirdi. Burada diyeceğiz ki hocam bu verilen çekler ve ödeme emirleri. Çünkü bu 1 103 nolu bir hesap. Ama 1 ile 2'deki hesaplar gibi işlem yapılmıyor bunda. Tam tersi işlem yapılıyor. Bu önündeki hesapları düzenliyor arkadaşlar. Örnek nasıl düzenliyor hocam? Şimdi bunu hemen geçiştirmeyelim. Güzel bir örnek çözelim bununla ilgili. Burada arkadaşlar toplarken hepsini ne yapıyorduk? 50 ile 10'u topluyorduk. 30'u da bunlardan çıkartıyorduk. Yani bizim aktif toplamımız aslında 60-90 değil. 60'tan 30'u çıkartıyorduk. Çünkü bu düzenleyici, ters karakterli.
Ters karakterli.
60'tan 30'u çıkar diyorduk. Diyorduk ki bizim aktif toplamımız 30.000 TL.
30 bin.
Mantığı ne? Şöyle bakıyorduk olaya. Diyorduk ki ya benim kasamda 50.000 lira var. Bankada da 10.000 lira var. Ne kadar varlığım olduğunu ölçüyorum ya şimdi. Benim toplam 60.000 lira varlığım var. Bir de çek vermişim. Karşı tarafa çek verirsem benim borcum olur değil mi? Ödeyeceğim.
Evet.
30.000 lira da karşıya borcum var. 60 elimde vardı. 30 da karşıya borcum var. Aslında o borcumu ödediğimde benim elimde 30.000 TL kalacak. 60'tan 30'u çıkardığımda. O yüzden biz bunlara önündekileri düzenliyor diyoruz arkadaşlar. Düzenleyici hesap diyorduk.
Her bir bankada olan mevduat tutarına ilişkin bilgileri aşağıdaki defterlerden hangisi gösterir? Mevduat.
Bak şimdi her bir bankada olan diyor. Her bir. Çözüme geçelim. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki her bir bankada olan, yani her bir bankada benim Akbank'ta hesabım var, Ziraat'ta hesabım var, İş Bankası'nda hesabım var gibi hepsi detaylı bir şekilde yazılıyor diyor.
Yemiyor.
Bakın ayrıntılı bir şekilde hangi deftere kaydedilir? Biz ne yapıyorduk? Mesela 102 bankalar. Ya benim bankalarda 70 bin lira param var da her biri ayrı bankada bulunuyor bunların.
Verilen
O zaman ne yapacağım? Her birine ayrı ayrı hesap koyacağım. 102'ye 0,
Her birini ayrı defter mi tutacak? Yani kasa defterim oluyor bu ne?
hayır. 102'ye 01, bunun adını söylemiştik biz. Diyeceğim ki ziraat. 102'ye 02
Alt hesap açıyoruz yani.
alt hesap açacağım. Diyeceğim ki Akbank 102'ye 03, 04, 05 diye gidecek bu şekilde. Yani biz bunlara alt hesaplara diğer adına ne diyorduk?
Yardımcı defter.
Yes!
Aa, Elif doğru söylemiş.
Doğru bilmişim.
Evet, bir kişi doğru bildi arkadaşlar.
Benim adımı niye oraya yazmadınız?
O 0102 deyince geldi aklıma benim de.
Elif'e tebriklerimizi sunuyoruz.
Yukarıdaki verilen kasa hesabı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş.
Betül, şimdi şurada bak, burada hemen bildiğin şeyi yap. Kasa hesabının sol tarafında 2000, sağ tarafında 1400 ya.
Yapıyorum hocam.
Burada ne kadar
Evet.
Defter şey var ki.
Anlamadım hocam.
2000'den 1400 çıkarsa
600.
2000'den 1400 çıkarsın. 600.
600 bu tarafta kalır. Tamam, hemen burayı yaptım.
Sol taraf yani. Şimdi hocam.
Yukarıda verilen kasa hesabı ile ilgili hangisi doğrudur? Tek tek gidelim şıklara.
Hocam Adana değil.
Niye değil?
D.
Hesap kapalı. Kapalı değil çünkü hesap. Bu hesap kapalı olması için hocam iki tarafında eşit olması gerekir. Yani 600 600 olması gerekir. Hesabın alacak toplamı 200 TL demiş.
2000.
Evet. 2000 TL demiş. Evet. Hesabın borç... Hocam ben işte deftere yazmadan bunu nasıl yapayım?
Ya yaparsın. Burası borç tarafı, burası Ankara tarafı. Diyor ki Ankara tarafı 2000 TL'dir diyor.
Üçü de doğru biliyor.
Tamam hocam 2000 TL demiş.
Ankara tarafı 2000 TL mi Betül?
Hayır.
Kız orada 1400 yazıyor.
2000 TL değil 600.
Ve ya 1400 TL Ankara tarafı.
1400 Ankara tarafı.
Bursa da yanlış o zaman. C.
Hesabın borç kalanı 1400 TL demiş. Hayır. Borç kalanı
D o.
Borç kalanımız 600 TL.
600. Bu da yanlış.
Tamam, bu da. Hı.
Hesabın borç toplamı 600 TL demiş. Evet, bu doğru.
Hesabın borç toplamı 600 TL. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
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 Borç toplamı diyor ama bak kalanı demiyor.
Borç toplamı 2000 TL.
Evet, borç toplamı 2000 TL. Bu da yanlış.
Bu hesap aktif karakterli bir hesaptır. Evet. <laughs> Doğru.
Doğru mu?
Evet.
Aktif karakterli hesaplar neyle başlardı? 1 ve 2 ile. Kasa hesabı neyle başlıyor?
1, 2,
100.
3, 4 yok.
1 ile 2, 1 ile işte.
Kasa hesabı 1.
1 ile başladığı için aktif karakterli bir hesaptır. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.
Hocam bunu normalde ben yazarak yapsaydım bilirdim. Siz de iyi biliyorsunuz. <laughs>
Evet, farkındayım. Yanlış yap diye seni yanlışa sürükledim.
Evet.
Öyle mi?
Burada arkadaşlar cevabımız Edirne olacak. D'yi işaretlemişim ben. Bunun cevabı E, tamam mı? Bu hesap aktif karakterli bir hesaptır olacak. Cevabın Denizli olması
Siz bile çözerken yanılmışsınız hocam. Kız nasıl yanılmaz?
ya bu soru.
Aşağıdakilerden hangisi bir işletmenin varlıkları arasında yer almaz? Alacaklar, demirbaşlar, sermaye, bankadaki mevduat, taşıt araçları. Ne diyor burada hangisi işletmenin varlık?
Şimdi bak şöyle bak.
Alacaklar, alacak vermiş ki
İşte varlıkları nerede yer alırdı? Şu bilançomuz ya bizim. Bilançoda varlıklar,
bankadaki mevduat.
bankadaki mevduat varlıklar arasında yer almaz mı?
Hocam çünkü taşıt araçları işletmenin. Sermaye zaten işletme koyuyor. Demirbaşlar da öyle. Alacaklar da vermiş ki hani işletmeden vermiş. Almayı bekliyor.
Ama bize bak sol tarafta olanları soruyor. Biz sağ tarafta olanı bulacağız burada. Daha
153 demirbaşlar değil mi hocam?
Hocam sol sahneyi bilmiyorum ki ben onları. <laughs> Görmedim.
nasıl gör?
Ceyhan olamaz hocam. Sermaye 500 oluyor.
Sermaye 500 ise sermaye nerede yer alıyor?
Ceyhan olur hocam.
Hocam bu mevduat şey değil mi? Hani çekebileceği kredi mi demek?
Hayır, para. Bankadaki parası. Mevduat demek.
Ha o zaman cevabı değil.
Hocam varlıklar 1 ile 2 ile başlayanlar değil mi?
Tamam.
O zaman demirbaşlar 1 ile başlıyor. 153.
153 değil demirbaşlar. 200.
Ticari mallar.
<clears throat>
Ha 100 pardon pardon tamam.
Hocam sermaye 500 değil mi?
Evet, cevabımız 500 arkadaşlar.
O yüzden Ceyhan.
500 ne alaka?
Bakın burada yanlarına kodlarını yazalım.
Nasıl 500?
Diyor ki işletmenin varlıkları arasında yer almaz. Alacakların kodu neydi?
102.
120. Tamam mı? Alacaklar. Demirbaşlar 255.
100,
Sermaye, işletmenin ortaklarının koyduğu sermaye 500. Benim bankadaki param 102. Taşıtlarım, araçlarım 254 taşıtlar.
Tamam bize varlıkları diyor işte.
Diyor ki hangi arasında yer almaz?
Ha yer almaz diyor tamam.
Soruyu güzel okuyacağız.
Bakın alacaklar 1 ve 2 ile başlayanlardan değildir diyor bize. Bakın 1 ile başlıyor. Bu değil o zaman. Bu doğru yani. Demirbaşlar da 1 veya 2 ile başlıyor. Bu da doğru. Sermaye bakın 5 ile başlıyor. Yani kaynak tarafında sermaye hesabı. Varlıklar içerisinde değil. Cevabımız C sermaye olacak arkadaşlar.
Hocam ben mevduatı kredi olarak anladım.
Soru aslında çok basit de.
Evet, çok basit bir soruydu aslında.
Kimse yapamadı.
Şimdi bir sonrakine geçelim. Cevabını söyle. Furkan.
Aşağıdakilerden hangisi bilanço eşitliğini göstermektedir? A. Varlıklar sermaye giderler. B. Varlıklar sermaye borçlar. C. Varlıklar borçlar giderler hasılat. D. Varlıklar borçlar sermaye giderler. E. Varlıklar hasılat borçlar sermaye.
Elif.
Bursa hocam.
Ben de dedim Bursa diye babacığım.
Elif Bursa diyor. Niye Bursa Elif?
Çünkü
Nasıl olmaz?
varlıklar aktif taraftalar. Sermaye ve borçlar her zaman pasif taraftadırlar. Bunların eşitlikleri de varlıklar eşittir. Sermaye artı borçlardan oluyor. Hesap öyle kapanıyor.
Güzel. Güzel. Arkadaşlar burada biz her zaman diyorduk ki bilanço birbirine eşit olmak zorunda. Bakın yukarıda bilançoyu çizdik. Bilançonun sol tarafında varlıklar, sağ tarafında kaynaklar yer alır. O zaman varlıklar eşittir kaynaklardır. Birbirine eşit olmak zorunda. Peki soruda varlıklar eşittir kaynaklar yok. O zaman biz başka şeylere bakacağız. Diyor ki A şıkkında varlıklar eşittir sermaye artı giderler. Giderler dediği yani neyi giderden kastı bilmiyoruz. Bunu geçtik. B'de diyor ki varlıklar eşittir sermaye artı borçlar. Borçlardan kastımız neydi arkadaşlar? Kısa vadeli borç ve uzun vadeli borç. 3 ve 4'te başlayanlar. Diyor ki varlıklara, varlıkların toplamı işletmenin ortaklarının koyduğu sermaye ile dışarıdan aldığı borçlar toplamına eşittir. O zaman cevabımız doğru olacak. Bununla ilgili bir sürü soru çözmüştük dönem başında. Cevabımız Bursa olacak.
Artı aldın mı?
Evet, güzel gidiyorsun Elif.
Hocam ilk ben dediydim Bursa diye ha. Bana da atın bari.
Ama ben açıkladım.
Bana sorsa ben açıklardım.
Sen kafadan attın ama sen hiç derse girmiyordun ki nereden bileceksin
Ne
Sırayla gidiyorsun.
cevabı?
Bir bildiğiniz yok.
alaka ya?
Sallıyorsunuz. Tutarsa tutuyor, tutmazsa tutmuyor. Yanlış dedim diyorsunuz ya.
Ne alaka ya?
Bir şey demiyorum.
Aynen öyle.
Sorsa söylerdim. Allah Allah. Sormadı söyler.
Aynen.
Arkadaşlar, yani soruyu güzel açıklarsanız ben değerlendiriyorum zaten. Elif de burada güzel açıkladı.
Elif'e açıkla dediniz, o açıkladı.
Sıra Elif'teydi Murat. Yani döndüden sonra sıra Elif'teydi.
Ha.
Tamam. Ve mintı hatırladık.
Aman yarısı değil zaten.
Evet.
Faiz gelirleri neydi? 642. 6 ile başlıyordu değil mi?
Evet.
Ticari malın maliyeti 621.
1 ile
6 ile başlıyor. Alıcılar 120. 1 ile başlıyor. Kambiyo zararları gelir tablosunda yer alıyordu. 6
646, 646 mıydı?
6. Dış satışlar 600 ile başlıyor.
ile başlıyor. Yurt içi satışlar 6,
600.
O da 6.
600 o da.
bu da 6 ile başlıyor. Bilançoda yer alması için bir hesabın neyle başlaması lazımdı?
1 ile başlaması gerekiyor.
Ya 1 ve 2 ya da sol taraf sağ taraftaki 3, 4.
3, 4, 5.
3, 4, 5.
Hocam.
Şimdi bakıyorum burada 6 ile başlıyor. Sildim, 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 sildim. Cevabımız
Evet. Alıcılar. Ceyhan.
alıcılar. Bu soruyla ilgili bir tane soru çözmüştük. Bakalım aklına gelecek mi Ayşe? Oku soruyu.
Vadesi gelmiş tahvil kuponları, damga ve posta pulları hangi hesapta izlenir? Diğer hazır değerler hesabı hocam.
Nerede? Bir daha söyle.
Diğer hazır değerler ya da diğer menkul kıymetler diye biliyorum.
Diğer hazır değerler ya da diğer menkul kıymetler. Evet, mantığın güzel. Menkul kıymet mi yoksa hazır değer mi olduğu aklına gelmedi. <clears throat> Ama bunu biz diğer grubunda izliyorduk hocam diyorsun. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Diğer hazır değerler grubunda bunu izliyoruz olacak. Bununla ilgili bir
Hocam menkul kıymetler de değil miydi ya? Tahvil falan.
tahvil kuponları. Evet bak bu soru oraya da gidebilir. Mesela tahvilden kaynaklı bir şey olduğu için tahvil menkul kıymetlerde yer alan bir hesap.
Evet.
112, 111. Tahvilden dolayı diğer menkul kıymetlere gider. Damga posta pulu da diğer hazır değerlere gider. Bu soruda arkadaşlar iki cevabı da doğru kabul edeceğiz.
Alış giderleri hangi hesaba kaydedilir? A. Ticari mallar hesabının alacağına. B. Ticari mallar hesabının borcuna. C. Alış giderleri hesabının borcuna. D. Yurt içi satışlar hesabının alacağına. E. Alıcılar hesabının borcuna. Alış giderleri
Sude, şeyi hatırlıyor musun? Bir tane soru çözmüştük. Demiştik ki mal almıştır. Daha sonra da nakliye gideri ödemiştir.
evet.
O bir alış gideridir değil mi? Yani malı aldım, taşınması için bir de nakliye gideri yaptım. Biz o soruda nakliye giderini nereye kaydetmiştik?
Ticari mallar
Evet, ticari malların ne tarafına yazmıştık?
hesabının borcuna.
Aynen öyle. Aferin. Çok güzel. Ticari mallar hesabının borcuna kaydediyoruz arkadaşlar. Evet Aslı. Hangisi hazır değerler grubunda yer almaz?
Aşağıdaki senetleri alınan çekler.
Hazır değerler neyle başlıyordu? Bak onun tüyosunu vereyim ben sana. Hazır değer 10'la başlıyordu, tamam mı?
Kasa hesabı
10.
biliyorum.
Ona göre yap bakalım. Kasa hesabının kodu ne Aslı?
Kasa hesabının kodu 100.
Aynen. 100.
Bankalar 102.
Evet.
Hisse senetleri kaçtı? 110.
Evet.
Alınan çekler 121 alınacak senetlerdi.
101.
Onun kodunu bilmiyorum.
Yardımcı olayım onda sana. Alınan çekler 101'di. Diğer hazır değer
Diğer hazır
bu da 108'di değil mi? Şimdi
ha, Ceyhan oluyor o zaman.
aynen öyle. Bak bunlara baktın hepsi 10'la başlıyor hocam. 10, 10,
Kodlar sıradan her zamanki yaptıklarımızın kodlarını biliyordum da diğerleri aklımda yoktu.
10'la başladıklarını buldum. Hocam şu 11 ile başlıyor dedin. O zaman cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.
Biz bunu böyle mi çözecektik? E ben 1 ile başlıyor diye şey yaptım. 10 derken hani
Şey yaptım da
10, 10.
birden 2'ye kadar.
onu diye sıktım.
Bak 1 ile başlıyor dersem dönen varlıkları düşüneceksin. Tamamen dönen varlıklar. Eğer 10'la başlıyor dersem artık gruplara ineceksin tek tek. Onları değerlendireceksin. Çünkü bu hepsi 1 ile başlıyor zaten. O zaman hep
Hepsini de ezberlememiz gerekiyor ki hocam bu kodların.
ya bunlar gördüğümüz kodlar artık. Bunları biliyorsunuzdur. Mesela burada ben
Tam görüyoruz da bir sürü görüyoruz. İşte bir iki tane görmüyoruz ki.
yavaş yavaş oturacak arkadaşlar. Burada bilerek mesela 200 falan kodlar söylemedim. Çünkü onların çoğunu görmediniz. Hep böyle temel sorulardan sordum. Cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi Aslı, Betül.
Abi ya ben biliyorum hocam. <laughs> İşte hep bana zor geliyor.
Ona da hep şey çıkıyor hocam ha.
Hep bana hesap çıkıyor ama neyse bunu yapacağım.
Hesap.
Betül bak şimdi. Burada ben sana bu soruda yardımcı olacağım. Evet, zor bir soru denk geldi. Diyor ki işletme 500 TL satış fiyatı artı 90 TL'de KDV'si olan malı KDV'si peşin, 300 TL'si veresiye, 100 TL'si senetli, 100 TL.
Evet. Hocam ne diyorsun?
Şimdi bak aşama gidelim.
<laughs> Hocam
Bak şimdi aşama aşama gidelim.
tamam.
Mal satış kaydımız ne bizim Betül?
Mal satış kaydımız 600 yurt içi 391 indirilecek KDV.
600.
Tamam. Diyor ki bize, ben diyor bunun kaydını yaptım hocam diyor. Bu kayıtta bir yanlışlık var. Hangisi diyor. Sen dedin ki hocam mal satış kaydımız 600'e 391. Yurt içi satışlara hesaplanan KDV.
Evet.
O zaman sağ tarafımız doğru mu?
Evet.
Bak 600'e 391.
Ya
500 lira malın bedeli, 90'da KDV'si. Doğru mu?
evet hocam. Doğru.
Diyor ki KDV bedelini peşin ödemiştir diyor. Kasamdan para çıkarsa nereye yazarım?
Kasanızdan para çıkarsa sol sol
Sağa.
Sola yazdım. Ne kadar kasadan, bak KDV 90 liraydı.
Sağ.
Peşin ödedim. Kasa para çıkışı oldu. Doğru mu?
Hocam kasadan para çıkınca sahaya yazmıyor muyuz?
Pardon, doğru. Sağa yazıyoruz da burada kasaya para girmiş.
sola yap.
Ben söyledim arkadaşlar. Kasadan para çıkınca sağa yazıyoruz. Aynen. Burada kasaya para girmiş.
Ama burada kasaya para girmiş.
KDV bedelini peşin almışız biz.
Evet.
Kasamıza girdi para. Kasa arttı mı? Arttı. Ne kadar arttı? 90 TL. Doğru mu?
90 lira.
Betül?
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi 300 TL'si veresiye diyor. Veresiye malı biz aldık mı sattık mı?
Veresiye ise hocam mal
Yo yo şimdi dur.
100,
Sen benim direktiflerime bakarak git. Biz mal sattık mı?
tamam. Evet.
Malı sattık. Malı kime satarız?
Alıcı.
Malı alıcıya satarız.
Alıcı.
Alıcıya satarız. O zaman veresiye olarak bize alıcı yazmış olacağız. Alıcılar hesabına ne kadar yazacağız?
Evet.
300 TL.
300.
Evet, alıcılar hesabı 300 TL. Bak, alıcıları 300.
Bu da doğru.
100 TL'sin diyor senetli diyor.
100 TL'sini senetli diyorsa hocam. Şurada bir bakayım. 100 mü yazacağım?
Tamam, rakam olarak 100 de nereye yazacağız bunu?
Sol tarafa.
Hangi hesap?
Sağ tarafa. Senet diyorsa 110, 110 hisse seneti oluyor.
Alacak senedi hocam. Alıyor ya çünkü satıyorsa karşı taraftaki de alıyor.
Evet. Bakın burada biz ne yapmışız? Mal satmışız. Mal sattım, karşılığında senet aldım. Adam bana dedi ki kardeşim al şu senedini, bunu ben sana ödeyeceğim sonra. Ben malı sattım, aldım senedi. Bu bir alacak senedidir arkadaşlar. O yüzden alacak senetlerine 100 TL yazıyorum.
O zaman sol tarafa.
Alacak senetleri
Cevap Denizli.
Sonra 100 TL'sini de çek alarak satmıştır. Çek aldıysam hangi hesaba yazarım?
Verilen çek.
103 verilen çekler.
103 verilen çekler hesabı.
Çek almışım bak ben.
Alınan çekler.
Aynen, çek alırsam alınan çekleri yazarım arkadaşlar. Burada verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı demiş. Bu yanlış olacak.
O da Denizli oluyor.
Adam bana çek vermiş.
Denizli.
Ben çeki almışım. Alınan çekler olacak bu. O yüzden diyor ki hatalı hesap hangisidir?
Verilen.
D şıkkı 103 verilen çek.